İstanbul Boğazı'nın sularının altında tarih boyunca nice gemi kaybolduğunu biliyor muydunuz? Son beş yüz yılda onlarca gemi Boğaz'ın sularında kayboldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İstanbul Boğazı'nın kalbinde tarihin en büyük deniz kazalarından biri yaşandı. Rumen tankeri M T Independența, Haydarpaşa açıklarında bir kuru yük gemisiyle çarpıştı. Çarpışmanın ardından gemi alev aldı ve günlerce süren yangın Boğaz'ı bir ateş denizine çevirdi. kırk üç denizci hayatını kaybetti. doksan beş bin ton ham petrol boğaza yayıldı. Bu sadece bir kaza değil, aynı zamanda çevre felaketi oldu. Aradan yıllar geçti. Ama M T Independensa'nın hikayesi hala boğazın derinliklerinde sessizce yatıyor. Denizin dibinde unutulmuş bu batıklar aslında yaşam dolu bir dünyaya dönüşüyor. Batıklar zamanla yosunlar ve mercanlar için bir yüzey oluşturur. Bu sayede balıklar için barınak haline gelir. Aslında batıklar, denizin ortasında doğal olmayan ama yaşamı destekleyen yapay resiflerdir. Yani bir batık sadece geçmişin izleri değil, aynı zamanda yeni bir ekosistemin başlangıcıdır. Kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.